Herkese merhaba, ben Ekrem. Boğaziçi Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. inzva'da da algorithm takımının 2020 yılından beri bir üyesiyim. Bugün sizlere Algorithm Training Beginner Set'i tanıtmak için buradayım. Ben ve ekip arkadaşım Serra Bozkurt liderliğinde bu seti düzenleyeceğiz. Geçen sene başladığımız Training Set serisinin bu sene 20 adet başlangıç seviyesindeki kodlama ve algoritma problemlerinden oluşan Algorithm Training Beginner Set ile devam ediyoruz. Bu set geçen sene gerçekleştirdiğimiz Algorithm Training Intermediate Set'in daha temel problemlerden oluşan hali. Implementation'dan Dynamic Programming'e kadar farklı algoritma konularını içeren setimiz 7 gün sürecek. Etkinlik öncesinde kendinizi geliştirmek ve pratik yapmak isterseniz kaynak önerilerimizi ve Algorithm Training Intermediate Set'in çözümlerini açıklamada bulabilirsiniz. Setin hazırlanmasında bize yardımcı olan komite üyelerimize emeklerinden ve çabalarından dolayı buradan teşekkür etmek istiyorum. Umarım hepimiz için faydalı ve eğlenceli bir etkinlik olur. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.